Resulullah Aleyhisselam Miraç e, hadisesinde beni gören Hakk'ı görmüştür dedi. Resulullah Aleyhisselam orada bu hadisede bir suretle karşılaştım. Onun dışında bir suretle görüştüm. Böyle şey soru soruyorum.
Evet.
Teknik bir soru sordum yani.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farklı zamanlarda farklı iki sahabeye yapmış olduğu şöyle bir beyanı var. Rabbini gördün mü diye sorduğunda biri, o bir nurdur, nasıl göreyim diye verdiği cevabı var. Başka bir zamanda yine Rabbini gördün mü diye ver, e, yöneltilen soruya genç bir delikanlı suretinde gördüm diye cevabı var. Evet. Şimdi burada şöyle bir mana yükleyebiliriz. Farklı soran kişilerin anlayışlarına göre bir cevap vermiştir Resulullah Efendimiz. Bu manadan gidilip konu açılabilir. Miraç'ta Rabbini görmesinin e, nasıl vuku bulduğu hususunda e, Allahu alem tabi tam manasıyla işin hakikatine ancak Resulullah Efendimiz e, vakıf oldu, şahit oldu. Eğer ki bu hadisi şeriflerden e, farklı sahabelere farklı zamanlarda verdiği e, söylemden, sözden işaretle çıkacak olursak bir suret gördüğü manası da çıkar. Ama şurasını da iyi anlayalım. Rabbini görüş mevzu bahis. Yani burada işte isimleri iyi anlayan, burayı dikkat çekiyorum. İsimleri iyi anlayan Allah'ın isimlerini ona göre tefekkür eder. Allah'ı görmek diye geçmiyor burada. Rabbini görmek diye geçiyor. Yine kıyam, e, mahşer alanında Rabbimiz, Rabbimizi bekliyoruz diyecek insanlar. Bir tecelli gelecek, bir suretlenme. E, ben senden Rabbime sığınırım, ben Rabbimi bekliyorum diyecek insanlar diye ifade geçiyor ya. Burada bir suretlenme mevzu bahis, bir suret üzere görme e, mevzu bahis midir? Allahu alem bir suretlenme mevzu bahis olabilir. Resulullah Efendimizin bu işaretinden. Diğer taraftan diğer sahabenin e, sözüne, sorusuna vermiş olduğu cevapta o bir nurdur, nasıl göreyim dediği yerde ya başka bir hakikate dikkat çekmek için bu sözü söylemiş olabilir ya da onun görülebilecek bir şey olmadığını, nur olarak ancak görüldüğünü dikkat çekmek için söylemiş olabilir. Yani her halükarda Allah en doğrusunu bilir.
Eyvallah.
Bu konuda mutlak böyledir ya da mutlak şöyledir diyebileceğimiz bir alan değil. Her iki cihetten de tasavvufi ilmi birikimlerle, hadislerle destekleyerek izahat yapılabilir. Akılların kabul etmesini, yani bilgi sahibi akılların kabul etmesine yönelik her iki cihetten de izahat yapılabilir.